Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili ifadelerden hangisi türetilirken ünlü kaybına uğramış isim köklü bir sözcüktür? Arkadaşlar türetilirken demek sözcüğün yapım eki alması demek. Ünlü kaybı olacak, kökü de isim olacak. Yani bizden 3 şey istiyor. Attila İlhan'ın bazı şiirlerinde ayrılık teması ön plana çıkar. Arkadaşlar bu sözcüğümüzün kökü ayırmak. Ayırmaktan ayrı, ayrıdan da ayrılık olmuştur. Ayırmak fiil kökü, ayırmaktan ayrı fiilden isim yapım eki, ayrılık isimden isim yapım eki. Şimdi türetilirken yani yapım eki alırken ünlüsü düşmüş ama bunun kökü fiil, bizden isim köklü sözcük istiyor. Bunu attık. Tanzimat döneminde genç şairler Muallim Naci'nin çevresinde toplanırmış. Sözcüğümüzün kökü çevirmek. Çevirmekten çevre, onun çevresi ve çevresinde diye eklerimiz var. Şimdi bakın. Çevirmek fiil kökü, çevirmekten çevre fiilden isim yapım eki. Yapım eki alırken ünlüsü düştü ama bunun kökü de fiil, bunu da alamam. Cumhuriyet döneminde sanatçılar Atatürk devrimlerini eserlerinde konu edinmiştir. Sözcüğün kökü devirmek. Devirmekten devrim, devrimler, devrimleri ve devrimlerini diye ekler almış. Devirmek fiil kökü, devirmekten devrim olunca fiilden isim yapım eki, iyi düşer ama kökü fiil, bunu da alamam. Milli edebiyatçılar dilin kurallarıyla oynamak yerine bu kurallara uymaya gayret etmişlerdir. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü oyundur. Oyundan oynamak olur. Oynamaktan oyun değildir. Kökü oyundur. Oyundan oynamak olur. Mak mek de isim fiil ekidir burada. Oyun isim kökü, oyna isimden fiil yapım eki fiile dönüştü. Ünlüsü düştü. Türetilirken sesini kaybetti. Kökü de isim arkadaşlar. Ünlüsü de düştü. Dolayısıyla bizim cevabımız da D seçeneği oldu. Buradaki mak mek de fiilimsi eki, tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. Diğerine bakalım. Nurullah Ataç denemeleriyle Cumhuriyet döneminin yükselen değeri olmuştur. Bu sözcüğümüzün kökü de arkadaşlar isim. Yüksek. Yüksekten yükselmek, an ende sıfat fiil. Şimdi yüksek isim kökü, yükselmek isimden fiil yapım eki. Şimdi türetilirken seslerinden birini kaybetti ama kökü de isim. Biz ünlü düşmesi olan sözcüğü arıyoruz. Ünlü kaybı olan. Dolayısıyla bu da olmadı. Yani cevabımız D seçeneği arkadaşlar.